Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muammer ve bugün sizlerle birlikte e, ThreeBrother'ın ilk e, videosuna, tanıtımına hoş geldiniz. Ve e, Milky Miner Mustafa, ben bir Efe, Efe, e, ben de Muammer.
Hoş.
The Overlord.
Mustafa The Overlord.
Çok çok cansız oldu.
Bence de. Her neyse arkadaşlar, biz ThreeBrothers olarak üç kişiyiz.
Selam.
Öncelikle kendimizi tanıtalım. Mustafa, hadi kendini tanıt. Nerelisin? Kaç yaşındasın? Okulu söyleme.
Gerek varsa, gerek varsa ben Adanalıyım ama Muğla'da oturuyorum. Doğma büyüme Adana. Muğla'ya sekiz senedir buradayız. iki bin, iki bin iki doğumluyum. Kimlikte öyle yazıyor. Ama ben, annem babam iki bin bir diyor. Ben de öyle diyorum.
Evet, Efe'de sıra.
Ben Efe. Bu kadar.
Bu kadar. <laughs>
Yeter, yeter mi adım?
Genel bir açıklama,
Yetmez.
genel bir açıklama yaptığın için teşekkür ederiz.
Önemli. İşte ben Efe, Muğla'lıyım. Muğla'da oturuyorum gene. Ayrılmadım.
Evet.
Genel.
Böyle işte.
<laughs> Evet arkadaşlar, sıra bende. Evet arkadaşlar, ben e, Muğla'da doğdum. Muğla'lıyım. on üç yaşındayım. E, ikisi de bana abi demek zorunda değil. Çünkü hepimiz aynı yaştayız.
Al işte.
Aynen al işte.
Bu kadar. <laughs> Eee doğma büyüme Muğla.
Ee, devam.
Ara,
Yemin et.
ara sıra kamın geri. Asiktir. Evet arkadaşlar, öyle kanalın ilk videosu böyle boktan bir şey olacak. Skype'tan e, görüntüler gözüküyor. Ee, öyle sıkıcı bir video ama diğerki videolarımız çok çok daha iyi olacak. Çünkü bir grafiker bulacağız.
Evet.
Mustafa orada mal mal e, ağız dudak hareketi yapıyor. Ee, yakında bir grafiker, grafiker tutacağız kendimize. Grafik işte yapan bir, birini tutacağız. Öyle kanal çok daha iyi olacak. Ee, bu kadar.
Bitti. Hadi görüşürüz. <laughs>
Herkes işte kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın deyin lan.
Bay bay.
Çıkalım.
Bay bay.